Merhaba Halil.
Neredeydin lan?
Ahretliyim de.
Ah, gitti.
Halil, elbiselerine ne oldu? Sabah sızmış yatıyordun yoksa...
Gitti. Uçtu gitti. Kumarda kaybettim. Sana ne?
Paralar?
Onları da yedim. Hem kızımın parasıydı o. O bana gene bakacak. Gene para verecek. Ama sana yok.
Lamia nerede? Can nerede?
Kovdum. Kovdum onları. İkisini de kovdum. Oğlanı dövdüm. Kızı dövdüm. Sonra ikisini de kovdum.
Bunu nasıl yaparsın Halil? Kız oncacık haliyle para kazanıp bu eve getirmiyor mu? Nereye gittiler peki?
Cehenneme!
Ben gidip arayayım mı?
Dur! Dur! O kapıdan, eğer o kapıdan çıkarsan bir daha bu eve geri dönemezsin. Bacaklarını kırarım senin. Geber! Otur şuraya. Geç otur şuraya. Geç otur şuraya.